Hem pahada kuyumcu gibiyiz hem çeşitte kuyumcu gibiyiz.
<laughs>
Sabah 8'de tezgahımızın ilk hazır olanı kuzu incik haşlama. Yaklaşık 16-17 porsiyon yapıyoruz. Bir de kokoreçimiz var.
Oo, bunu çok merak ediyorum işte.
Evet, kokoreç.
Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde İzmir 1. Sanayi Sitesi'ndeyim. Burada çok merak ettiğim bir mekanın önündeyim. Zaim Usta'ya geldik. Zaim Usta 1965 yılından günümüze esnaf lokantası olarak 1. Sanayi Sitesi'nde hizmet veriyor. Zaim Usta'nın lezzetlerini çok merak ediyorum. Benim kanalımın da olmazsa olmazı biliyorsunuz esnaf lokantaları. Hadi gelin içeriye girelim. Bu lezzetli videoya hep birlikte başlayalım. İçeriye doğru şöyle ufaktan girelim. Hemen girişte bir döner tezgahı bizi karşılıyor.
Acılı pilav bağlı abi.
Kolay gelsin ustam. Hoş bulduk. Hemen mekanı şöyle size gösteriyorum ve asıl olayın merkezine geldik.
Yardımcı olayım mı, ister misiniz?
Ali ustam kolay gelsin.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ olun, sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah iyilik versin. Tezgahımız şıkır şıkır.
Vallahi kuyumcu tezgahı gibi dizmişsin maşallah. Şıkır şıkır.
Hem pahada kuyumcu gibiyiz hem çeşitte kuyumcu gibiyiz.
<laughs> Abi vallahi şöyle göstereyim neler var neler. Çeşit çok, tam servis saati.
Vereyim bir 5 dakika bana müsaade. Evet.
Şöyle bir anlatır mısın hikayeyi önce, kaç yıldır hizmet veriyoruz?
Anlatayım tabii ki. 1965 yılından beri hizmet veriyoruz. Bu ikinci dükkanımız.
Evet. Evet.
Daha önceki dükkanımız yıkıldığından dolayı yer değiştirdik. Pek yer değiştirmeyi sevmiyoruz.
Çok güzel.
Şıkır şıkır lezzetlerle o günden beri üstüne kata kata köfteyle başladık.
<laughs>
Aslında köfteci Zaim Usta'dır.
Evet.
Eşimin dedesi olur.
Hı.
1965 yılından beri gıda sektöründeler. Ben 2017'de girdim bu işe. En iyi şekilde kendilerini temsil etmeye çalışıyorum.
Sen üçüncü kuşaksın o zaman.
Üçüncü kuşak, üçüncü nesil bu işi devam ettiriyorum.
Süper.
Üstüne kata kata sevgimizi, aşkımızı, her şeyimizi beraber pişiriyoruz.
Harikasın vallahi. Neler var şöyle bir anlatır mısın?
Neler var anlatayım. Sabah 8'de tezgahımızın ilk hazır olanı kuzu incik haşlama. Yaklaşık 16-17 porsiyon yapıyoruz. Çeşidimiz çok olduğundan dolayı fazla porsiyona giremiyoruz haşlama kuzu anlamında.
Evet.
Tereyağlı kavurmamız var.
Oo.
Kendisini direkt kavurarak yapıyoruz. Hiçbir su ilave etmiyoruz. Portakal kabuklu, defne yapraklı soğan yahnimiz var.
Evet.
Bizim helva dediğimiz kuru fasulyemiz, yemeklerimizin %95'i fırında pişer.
Evet.
Acılı güvecimiz var.
Bu acılı maşallah çok meşhur ya.
Bu bize özel. Bugün cumartesi, cumartesi günleri biraz kısıyoruz. Bugün 7 tepsi, tepside 24 porsiyon var.
Hay maşallah.
Hafta içi 9 tepsi yapıyoruz.
Ya zaten buraya geldiğimizi duyunca herkes şey dedi. Abi illa ki acılı ye orada.
Evet, acılı başka.
Evet.
Bir de kokoreçimiz var.
Oo, bunu çok merak ediyorum işte.
Evet, kokoreç.
Vallahi çok güzel.
Haşlıyoruz, fırınlıyoruz. Patatesiyle bir daha kızartıyoruz, tekrar fırınlıyoruz. Birkaç işlemden geçiyor. Bu tezgahın hazır olması 6 saati buluyor.
Süper. Şurada bir şey var, atladık. Bu
Ankara tava kuzu gerdandan ona ayrı bir sayfa ayıracaktım. O yüzden sonra dönecektim.
öyle mi?
Evet. Kuzu gerdanda şöyle şu bir porsiyondur. Yaklaşık 500-600 gram çiğden et kullanıyoruz. Arpa şehriye ile birlikte.
Evet.
Çökertme kebabı yapıyoruz.
Jülyen etten fırında, evet, patates, yoğurt, karnıyarığımız var.
Süper.
Bize özel kestirmeli kuzu tas kebabı var. Kuzu koldan yapıyoruz. Yağlarını alıyoruz.
Hı hı.
70'lerden 80'lerden beri çıkan bir yemek. Ben tekrar menüye dahil ettim.
Evet.
Keşkekli kuzu inciğimiz var.
Of.
Haftanın 3 günü çıkarıyoruz. Kuzudan ciğer sarma her gün mevcut.
Evet.
İzmir köftemiz. Gerdanımız var. Çok gidiyor. 3 tepsi çıkarıyoruz her gün. Porsiyonda bir tane et kullanıyoruz. Küçük olanlara ilaveler yapıyoruz. Arnavut ciğeri. Dananın en yakışıklı hali diyoruz.
Evet.
Kuzu etli, kuzu incikli keşkeğimiz var.
Vay.
Haftanın 3 günü sizlerle.
Süper. Şurada İzmir köftemiz var, karnıyarığımız var.
İzmir köftemiz var, karnıyarığımız var.
Menümüz her gün değişiyor mu?
Her gün değişmiyor çünkü ana yemeklerim var, bunları değiştiremem. Arada bir yaptığım yemekleri her gün istedikleri için menüye sabitledim. Her gün 30-40 çeşit yemek çıkarıyoruz.
Ha.
Bunların içinde atıyorum acılısı sabit, gerdanı %90'ı sabit. Bunun yanı sıra patlıcan kebabımız var, tas kebabımız var, çoban kavurmamız var. Yedekte bekliyorlar. Sizleri bekliyor.
Hadi aşağıda pişmiş vaziyette.
Pişmiş vaziyette 12-13 tepsi daha yemeğimiz var.
Ha, burada görünmüyor.
Çok şükür. Tabii tabii.
Çok güzel.
Sığmıyor, tezgahımız ufak.
Şurada bir tatlımız var.
Burada Kemal Paşa var. Kazandibi yapıyoruz, sütlaç yapıyoruz. Onları kendimiz nişastasız, un kullanmadan sübye ile yapıyoruz.
Of.
Tamamen Osmanlı usulü.
Dönerin başına geçelim, biraz da dönerden anlat.
Dönere gidelim, %100 yaprak döner kullanıyoruz.
Evet. Kerim Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Ali Usta sana yönlendirdi. İşin ehline dedi.
İyi yaptı. Evet.
Şimdi dönerimizi bir anlatalım. Dönerimiz nedir? Şöyle bir anlatır mısın? Ne etinden yapıyoruz?
Dönerimiz sadece kuzu koluyla dana eti.
Evet.
Dananın en değerli yerleri yumurta kısımlarını kullanıyoruz. Ondan sonra ayna kısmını kullanıyorum. But kısmını kullanıyorum özellikle.
Süper.
İçinde herhangi bir kıyma yoktur.
Kuzuyla karışık yapıyorsun yani. Herhangi bir kıyma yok.
Herhangi bir yoktur. Kuzu kolu ve köfteyle.
Asıl Zaim Usta aslında köfteyle başlamış. Köfte yani meşhur değil mi?
Aynen.
Nedir köftemizin özelliği? Diğer köftecilerden farkı?
Köftemizin özelliği kesinlikle ekmek olmamasıdır.
Ekmeksiz, saf etten.
Kesinlikle sırf etten, kaburgadan.
Dana eti mi?
Kuzu ve dananın kaburgasından yapıyoruz.
Oo.
Herhangi bir lop et kullanmıyoruz.
Çok güzel ya.
Sadece kaburgadan tuzla bir gün dinlendiriyoruz.
Çok iyi.
Tuzla bir gün dinlendirdikten sonra sadece soğan ve sarımsak suyu. Bunların sularını sıkıyorum ben, hafif taneleri.
Evet.
24 saat dinlendikten sonra ertesi gün satışa.
Çok güzel.
Ertesi gün satışa sunuyoruz.
Bir porsiyonda kaç adet var abi bunun?
Bir porsiyonda 4 adet var. Her bir köftemiz 60-65 gram ağırlığındadır.
250 gram civarında.
Rahat, rahat.
Oo, çok güzel. Bunda bir porsiyon kaç gram oluyor?
Bir porsiyon burada 140 gram. Hemen hemen yani göz kararı koyuyoruz ama tarttığımızda 140 gram geliyor.
140 gram. Çok güzel. Ben masaya geçiyorum abi. İş sizde.
Saygılar.
Sağ ol, görüşürüz.
Ellerinize sağlık.
Masaya geçmeden fiyatları size vermek istedim. Şöyle göstereyim. Tek tek çünkü sayması zor olacak. Yaklaşık fiyatlar burada yazıyor. Şimdi masaya geçiyoruz. Masada güzel bir yemek yiyelim.
Şimdi yemekler geldi. Buradan size bilgi vereceğim. Ankara tavamız var. Soğanlı yahnimiz var. Bu kuzu gömleğimiz. Bu neydi? Kuzu gömleği ciğer sarma.
Ciğer sarma. Evet.
Bu acılımız.
Acılı.
Bu da sizin kendisi.
Kestirmeli kuzu tadımlık gönderdim onu. Arnavut ciğeri tadımlık.
Bu da Arnavut ciğeri. Pilavımız var. Tam bir esnaf lokantası. Fiyatları paylaştım. Yerimiz İzmir 1. Sanayi Sitesi'nde arkadaşlar. Şöyle hemen ne yapıyorum? Ankara tavadan başlıyorum. Alayım. Şöyle söyleyeyim. Lokum gibi bir et. Pilav arpa şehriyesinden zaten. Çok iyi. Şöyle alalım mı size? Ne geldi? Ustam neyi getirdi? Döner ve köfteyi getirdi. Allah Allah. Evet dostlar. Of. Allah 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 Allah. Hemen bundan şöyle ortadan bir alalım. Ben buna bayılıyorum ya. Hangi mekan yaparsa yapsın. Şu gömlek yağının yağı olduğu gibi pilava geçiyor ve yağlı ve lezzetli bir pilav haline geliyor. Çok iyi. Şu soğanlı yahniyi deniyoruz. Ya bir mekan boşuna meşhur olmuyor arkadaşlar. Bakın yediğim her şey dört dörtlük. Hepsi seçme ürün gibi. Soğanla dana etinin uyumu muhteşem olmuş. Muhtemelen şu suyu çok daha lezzetli. Ekmek banmak lazım. Biraz sonra ona ekmeğimizi de banacağız. Ana ciğeri dana ciğerinden yapılmış. Bu da gayet başarılı. Döner, biraz önce ustam da anlattı. Kuzu ve danadan karışık yapıyorlarmış. Bakın parça parça. Yaprak gibi değil. Çünkü %100 yaprak döner yaptıkları için. Kuzu etinin direkt o aromasını hissediyorsunuz arkadaşlar. Yumuşacık bir döner. Esnaf lokantalarına gittiğim zaman önce aslında pilavın tadına bakardım ben. Bir mekan esnaf lokantası pilavı güzel yapıyorsa bütün yemekleri güzel yapar. Çok güzel tane tane bir pilav olmuş.
Hafif ekşili bir kestirmeli kuzu yapmışlar. Bu da gayet lezzetli. Fiyatları paylaştık. Konumunu paylaştık. Artık siz de gelip bu lezzetlerin tadına bakmanız lazım. Burası 1965 yılından günümüze hizmet veren bir esnaf lokantası. Ben böyle mekanları çok seviyorum. Gittiğim şehirlerde zaten sizlere doğru esnaf lokantalarını tanıtmaya çalışıyorum. Esnaf lokantaları sayısı gittikçe günümüzde azaldı. Biz de sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bir kültür sonuç itibariyle bunlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.